Sevgili Ebru ve Muhammet, Pera Palas'tayız.
Hı hı.
2 Kasım Cumartesi gününde nişanını yapıyoruz. Sonra da 19 Temmuz'da Küçüksu'da muhteşem bir düğünü gerçekleştireceğiz.
Düğünümüzü yapacağız. Sözümüzü de zaten beraber çektik.
Sözde de beraber çalıştık.
Sözde de beraberdik.
Bu süreç daha öncesinde de bir sürü düğünümüze geldin. Osman abi işte neler yaptık, neler oldu.
Gel.
Sonra tamam doğru adresi bulduk dedin herhalde.
Evet, kesinlikle.
Sonra birlikteyiz. Alayım senden.
Ya ben hiç zaten hiç kimseyle kafamı bulandırmadım.
Yakın tutalım şöyle.
Hiçbir şey yapmadım. Sadece Osman abiye geldim ve şu an sonucu görüyorum. İnanılmaz. Hani bu kadar beklemiyordum. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Fluydu böyle aklımdakiler. Bir şeyleri seçtik ama şu an ortaya çıkan şey muhteşem, hayalimin de ötesinde. Çok güzel olmuş. Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum şu anda yani. Çok teşekkür ederim <laughs> Osman abi. Harika olmuş ya.
Seve seve yapacağız dedik.
Çok güzel olmuş. Sen de bir şeyler söyle.
Ben de söylemek isteyeyim.
Biraz da Muhammed'e bırakmışlar.
Evet, biraz da sen söyle.
<laughs>
Osman abinin ofisine ilk girdiğimizde kafamda bir sürü soru işareti vardı. Nasıl olacak, nasıl yapacağız, bir sürü iş falan. Osman abinin dediği tek bir söz vardı. Misafir gibi geleceksiniz, misafir gibi gideceksiniz. Bugün gerçekten onu hissettim.
Öyle oldu.
Başından sonuna, sabah 8'den saat şu an 6 gibi sonuna kadar sanki bir yere bir davete geldim gibi hissediyorum. Çok özel hissediyorum kendimi. Doğru adrestesiniz. Osman abi gerçekten bu işte bir çığır açmış Türkiye'de. Mükemmel.
Sırf Osman abi değil, HülyaWedding değil.
Hülya Wedding tabii,
Hülya Wedding bütün ekip
Arkada
Osman abi demeyelim şimdi.
zaten.
bir sürü ekip
Hani
Hülya Wedding sağ olsun.
var. Tek başına olmuyor.
fotoğraflarımız gerçekten ekip harikaydı.
Ekiple birlikte.
Şu an stres yok, evet değil mi Ebru şu an?
Beni o kadar rahatlattı ki ve şu anda zaten Melih Bey, şu an Melih Bey'le göz gözeyiz.
Hiç bizde stres yok yani.
Mükemmel. Her şey Bülent Bey.
O işin
Bülent Bey, Müdür Bey.
Yani başından sonuna kadar
patronçesi Ebru Hanım var.
Ebru Hanım zaten memleket.
bütün herkes, Ebru Hanım, yani sayabileceğim daha hatırlamadığım, şu anda heyecanlandığım için buraya gördüğüm için adını hatırlamadığım bir sürü kişi olabilir.
Aynen öyle.
Çocuklar, evet.
Herkes sonuna kadar yanımızdaydı ve gerçekten hayalin ötesini çıkarttılar.
Kesinlikle.
Hepinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizden buraya kadar eğlence kısmı sizde.
Tamam.
Tamam.
Sen onu
Evet, eğlence kısmı
Vur
merak etme.
bizde.
<laughs>
patlasın, çal oynasın. Tüm ekip hazır. Ekibin başında. Tabii küçük bir davet olduğu için artık 10 kişilik bir ekip kalmamızın anlamı yok.
Evet, tamam.
Müdürümüz burada, Elif'imiz burada. Geceyi yönetecekler.
Tamamdır abi.
El sallıyoruz, bitiriyoruz.
Her şey mükemmel abi. Teşekkür ederiz.